Herkese güzel bir pazar gününden selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben başım harici iyiyim. Başım biraz ağrıyor arkadaşlar. Müstesna evi süpürüyor. Şurada da maç var, görüyorsunuzdur. Hava çok güzel. Barış'ın bugün toplantısı vardı. O toplantıya gitti. Eniştem bir cihaz almış televizyon için. Barış da kurmaları gerekiyor. Ablam da illa bugün iftara bize gelin dedi. Dedim ki iftara gelmeyelim, çaya gelelim. Ablamı ikna edebilir miyim arkadaşlar? Edemedim. E, peynir tatlısı vardı ya, onu yapacağım. Giderken de pideyi ben alırım dedim ablama. Sen bir daha çıkma dedim. Şimdi şöyle ocağa doğru gidelim. Birazdan markete çıkacağım. Dediğim gibi müstesna süpürüyor arkadaşlar. Bunu da yapmak bugüne kısmet oldu. Aslında ablam da eniştem de tatlı yemiyorlar. Çok az yerlerse ikisi de dikkat ediyor. Bunda yedi yüz elli gram şeker diyor. Ben iki bardak koydum vallahi. bir litre, yani bir litreye yakın su koydum ama şekeri az koydum. yedi yüz elli yani baksanıza bu kadarcık şeye çok gelir diye düşündüm. Şimdi on beş dakika falan kaynayacak. Kapağını kapatacağım. Ondan sonra peynir tatlımız hazır arkadaşlar. Dediğim gibi biraz da ablama getireceğim. Bugün biraz hazır olacak ama. Müstesna da süpürsün. Ben de banyoları falan güzel akıttım. Başka bir şey yapmadım. Asansör bozuk. Neyse bakalım. Arkadaşlar. Un falan alacağım. Çoğu ondan da yapamadım. Dünden beri paşalara gitmeye fırsat olmadı. Un alalım. Domates salata alalım. İlk çöpümüzü atalım da. Çöpümüzü atalım. Barış'ın bugün toplantısı var. Söyledim mi? Söyledim galiba. Şöyle gidelim hem. Ee, büyük bir olasılıkla bırakacak. Aslında bırakmasını istemiyorlar. Çünkü çok güzel işler yaptı. Ama ya burası doksan yedi daire. Gerçekten sıkıntı arkadaşlar ya. İnsanlarla uğraşmak zor. O yüzden çöpü şöyle atalım. Büyük bir olasılıkla bırakacak. Toplantıları var işte, daha bitmedi. Hayırlısı. Hava ne kadar güzel. Dünkü gibi değil. Arabalar da hep beni bekliyor. İlk çöpü atayım. Arkadaşlar şöyle kafamda iyice ağrımasın diye örttüm. Paşalarda Hekimoğlu vardı. Hatap yoktu, öyle hatırlıyorum. Pideyi de şimdi alsam erken. Ablama geçerken alacağız da buradan un alalım arkadaşlar. Bakayım domates salata güzel var mı? Nane, dereotu onlar var zaten. Çeri yüz yirmi beş, salata doksan lira. Şimdi Sinangil de var ama ben annem şunu çok kullanırdı. Çift leylek miydi? Ankara onu. Ben Hekimoğlu alayım arkadaşlar. Bir tane de şu katmerdi aslında. Ama bundan alalım bir tane.
Yırtık pırtık olmasın da kamerayı kapatayım. Şimdi bunları aldım gidiyorum. Un da ağır beş kilo. beşti galiba. Asansör çalışmıyor. Barış aramış ama daha gelmediler. Suyum da yok. Artık suyu Barış'a söyleyeceğiz. Yapacak yok. Çünkü bu asansör akşama doğru anca olur. Şöyle çatal alayım. Saatlerimiz neredeyse altıyı çeyrek geçti. İçeride uzanmıştım. Anam dedim hemen tatlıyı koyayım. Bu tabaklarım niye böyle oldu bilmiyorum. Ablama öğlen yazdım. Sakın tatlı alma, aldırma enişteme diye. O da ana alacak da enişten dedi. Sakın dedim. Ben peynir tatlısı yapacağım dedim. Zaten diyorum ya onlar tatlı yemiyorlar. Yine bundan birer tane yerler. Onlar için şekerini de az koydum. Çünkü dün akşamki tatlı, yani benim yaptığım tatlı enişteme çok şey geldi böyle. Üzerine Hindistan cevizimi, Antep fıstığımı. Bence Hindistan cevizi yakışıyor. Altta kalanlar yassı olmuş da. İnşallah çok da tatsız olmamıştır arkadaşlar. Bakalım artık. Birazdan pidelerimizi alalım. Gidelim ablama. Gerçi daha zaman var da. Bu yeter. Arkadaşlar. Hindistan cevizim yoktu. Hemen şöyle Bim'den aldım. Böyle üzerlerini dökelim. Güzel streçle kapatayım. Hazır. Şipşak. Biz çıktık. Saatlerimiz altı buçuğa geliyor. Tatlı bende. Ha bana mı diyor? Tamam. Asansörümüz de olmadı, parçası gelecekmiş herhalde. Halat mı kopmuş bilmiyorum. Şimdi güveci Barış'a verdim. Ablama daha getirememiştim güveci. Pideleri alalım. Yanıma hemen ağrı kesici de aldım. İftardan sonra hemen içmem lazım. Gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl güzel, nasıl güzel. Ekranda belli değil de. Pideler de sıcak sıcak. Tamamdır. Geldik. Şu şuya sakın çok bir şey yapma dedim. Bak çok yiyemiyoruz dedim. İnşallah beni dinlemiştir. Çaya ikna edemedik. Geldik bakalım. Her yer sessiz. Ezana az kaldı ya. Barış. Ezana az kaldı ya. Burada bizim oradan daha sıkıntı araba. Baksana. Park yeri. Abo.
Artık insanlardan çok arabalar var. Şimdi ablama geldik. Sofrayı kurmuştu ama tatlı, bak alma dediğim halde tatlı almış. Şimdi size ay şöyle yapayım. Yeni halısını göstereyim, ben çok beğendim. Zaten demiştim bunun seksene üçünü de böyle araya sipariş verdik. Çok güzel ama. Geçen hafta aldın değil mi?
Hı hı.
Buraya da uyumuş. Onlar çünkü krem. Ablamın bu gri.
Gri.
Gayet güzel olmuş. Güle güle güzel günlerde kullan abla.
Teşekkür ederim.
Şimdi sofrayı da göstereyim mi?
Ama sıcakları getirmedik daha.
He tamam olsun. Onları da gelince çekerim.
Hı hı.
Bakın bakın. Şu şunun sofrasını özlemişsinizdir.
Karnabaharla brokoli fırında yaptım.
Hı hı.
Ee, havuç, tarator, salatamız.
Havuç, tarator. Çok yapmışsın ya.
Bu da kırmızı közlenmiş biber, cevizli falan. Ee, taze fasulyemiz.
Fasulye.
Konserve değil, taze fasulye.
Hı hı hı.
Ondan sonra mantar yaptım fırında kaşarlı.
Çok yaptın ama ya.
Mercimek çorbası, et sote, pilav.
Daha ne olacak abla?
Tatlımız.
İyi ki az yap diyorum buna. İyi ki. Elin kolun dert görmesin. Allah razı olsun.
Ne demek? Afiyet olsun canım.
Afiyetle yiyeceğiz. Son beş dakika var beylerde.
Turşularımız, şey turşusu gördün mü? Şimdi benim yaptığım onlar.
He bu çiçek biber.
Çiçek biber turşumla salatalık turşu.
Nasıl oldu bu? Kıtır kıtır oldu mu?
Güzel, çok güzel.
Bu sene nasipse turşuları daha çok yaparız inşallah.
Yaparız. Hı hı.
Elin kolun dert görmesin.
Son salatalık turşusunu açtım kavanozu.
He bak şunu da göstermedim size. Bu takımlar ablamın yeni arkadaşlar.
Ha, evet. Ben bu yemek takımlarını yeni aldım.
Bakın şöyle servis tabağı, yemek tabağı ve kasesi.
Kasesi ve servis tabakları.
He bunlar da onun değil mi?
Hı hı.
İçinde başka bir şey yoktu.
Altı yemek var. Bak altı büyük servis tabağı, altı küçük servis tabağı, altı yemek tabağı, altı kase, iki de servis.
Onlardan başka büyük yok değil mi?
Yok.
Sadece böyle.
Evet.
Güzel ama abla.
Hı hı.
Çok güzel. T K'dan almıştı ablam bunu.
Aynen.
Hatta bir iki ay oldu da daha yeni kullanıyor.
üç yedi yüz elli liraydı. T K'da bir ara yarı indirim vardı ya, bana bir yedi yüz elli liraya geldi.
Hı hı. İyi, çok iyi. Vallahi çok iyi.
Hı hı.
Ama sen istiyordun da böyle.
Aynen. Ki var. Hoşuma gitti bir de rengi falan yeşil böyle.
Aynen. Güle güle kullan güzel günlerde.
Ay tabak çanak çok ama işte biz tabak çanak çok seviyoruz.
Ablamın ha, seviyoruz ya. Ablamın yeni halısı, ablamın yeni tabakları. Bak şöyle yakından göstereyim ama halının deseni gerçekten beğendim.
Evet, çok hoşuma gitti. O öbür desendense bu daha hoşuma gitti.
Hmm.
Daha güzel durdu değil mi?
Evet, burada ablamın grisi vardı hatırlarsınız.
Aynen.
Şimdi böyle kremle bence gayet güzel uyumuş.
Hı hı. Aynen.
Güle güle sağlıkla kullan.
Sağ olasın. Benim zaten ilk şey yaptığımda kremim vardı biliyorsun, onu anneme verdim ya.
He, evet evet.
Hı hı.
Ama krem de yakışıyor buraya.
Bunlar da evet yakışıyor aynen. Şeylerimizde var ya işte, yastıklarda, duvarlarda falan krem.
Hmm,
O yüzden.
öyle. Şimdi birazdan çorbaları koyarız arkadaşlar.
Öyle.
Bize afiyet olsun. Bizi iftar sofralarında, sahur sofralarında izliyorsanız size de afiyet olsun.
Buyurun gelin beraber. Allah herkesin orucunu kabul etsin.
Amin. Allah çok versin.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah herkese versin. Bizden çok sizlere versin.
Amin. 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 Doldurayım mı suları?
Doldurayım.
Tam doldurmayayım ama değil mi?
Sen bilirsin. Ben istersen şey getireyim.
Ne?
Ee, ayrıca küçük su bardağı getireyim. Onunla meyve suyu içersiniz.
Ha yok yok hayır hayır.
Hmm.
Su şöyle koyayım.
Hemen ben sonra ilaç alacağım. Enişteme koymayalım.
Aynen, o içmiyor. O yemekle su içmez kesinlikle.
Aynen. Ablam da eniştem de rahatsız olduğu için biliyorsunuz oruç tutmuyorlar.
Ben içerim.
Ama ona göre ha, veriyorlar.
Ama şeyimizi veriyoruz.
Allah kabul etsin inşallah.
Amin. Amin.
Evet hadi bakalım. Ay sizin buradan ne güzel duyuluyor. Bana net gelmiyor böyle. Allah kabul etsin arkadaşlar. Bir de böyle. Bu neydi abla?
O mantar sote.
Ellerine sağlık.
Kaşarlı.
Çok yapmış ya. Anlamıyor bu. Vallahi anlamıyor. Şimdi yedik içtik. Ablamın eniştemin kesesine bereket. Ablamın ellerine sağlık. Bizimkiler e, demiştim ya eniştem bir cihaz almış. Oturma odasında onu yapıyorlar. Ablamın tabaklar, kaşıklar hep böyle şey makineye atılmadığı için ona bırakmadım. Hepsini ben yıkadım. Şimdi ben orada onları yıkarken sofra kurmuş tekrardan göstereyim size. Çay sofrası. Saatlerimiz de sekize on geçiyor. Bayağı yedik. Rahatsız etti hatta. Hemen ilaç da aldım ben. Öyle arkadaşlar, beyleri bekliyoruz. O cihazı bağlasınlar. Çay faslına geçeceğiz inşallah. İki dakikada ne arada hazırladı. Vallahi benim arkam dönüktü. Bulaşık yıkıyordum. Gelmiş. Bu çerez koyduklarım var mıydı sende?
Onları da şey yemek tabaklarıyla beraber aldım ya, altı tane.
Şeyden.
Acarın.
He he meyve de getir abla, getir getir. Ha getir abla getir.
Acarın acarın.
Ama bu, bu tipler de güzelmiş.
Neler?
Bunların tipi de güzelmiş. Şeyi yani.
Bunları diyorsun değil mi?
He he.
Senin yok mu bunlarda?
Yok benim şeyim var. Düzleri var. Bunun oval gibi olanı.
Ha. Acarın Yeşim altı tane al, altı tane aldım.
Var var ovali var.
Ay ben de bugün.
Ellerine sağlık abla.
Ay saçımı açayım bari.
Be, hayret boyamamışsın.
Evet bugün boyayacaktım da şeydim. Çirkin mi duruyor?
Hayır be, bu hafta da öyle idare edersin.
Bu hafta da boyalarımı aldım da.
Benim de geldi ama bayrama kadar. Ben bayrama kadar boyamayacağım ya. Öyle beyleri bekliyoruz. Şimdi ablamın hastaneden, basın yayından çok sevdiği bir e, iş arkadaşımı diyeyim.
Evet.
Şöyle kitap çıkarmış. Ablam ona katkı olsun diye bir kendine bir bana almış. Sevgili Yeşim Çakar'a saygılarımla demiş.
Aynen öyle. Ya canım benim.
Kesene bereket.
Amin sağ ol canım.
Yolu açık olsun inşallah.
Amin amin.
Böyle kısa kısa. Evet ben bunu şu an görmüyorum tabii de evde bakarım, okurum da inşallah.
Daha yirmi bir yirmi iki yaşında yaşı.
Gözlüklü olan değil mi benim tanıştığım?
Hmm, aynen öyle.
Allah yolunu. He ben hatta bana şey demişti, o programla ilgili sanki bir şey söyledi değil mi?
Aynen aynen. Şey dedi hatta, Yeşim ablaya ben yardımcı olurum.
Editle ilgili değil mi?
Editle ilgili olsun, hani bu şeylerde reklam meklam şeyleri olsun.
He.
Ben ona dedi çok Yeşim akıllı kız.
Tanıştım biliyorum.
Bilgisayarı da var ya su gibi.
Vallahi ne güzel maşallah.
Ay anlatamam sana, tak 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 tak.
O klinik desteklerden Yeşim, basın yayının da sorumlusu. Bütün hastanenin basınla ilgili her şeyini, çekimini, her şeyini ayarlamalarını, işte şeylerini, her şeyini o yapıyor.
Ha.
Çok akıllı kız.
O sayfayı falan onlar mı yönetiyor?
O yapıyor ya onları.
Ha.
Aha.
Ne güzel ya.
Bülent Ecevit Üniversitesi o şeyi, Instagram adresimiz, şeylerimizi hep o paylaşıyor.
Ha, bak onu bilmiyordum.
O yapıyor onları tabii.
Ne güzel. Allah yolunu açık etsin.
Duygu Hoca da onun şeyi, ee, sorumlusu. Hı hı.
Heh, onu bilmiyordum.
Başhekim yardımcımız Duygu Hoca.
Hmm, Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Okuyacağım inşallah.
Bak gencecik yaşta ev aldı şimdi daha yeni. Bir artı bir aldı hastanenin orada.
Gerçek. Ne güzel ya.
Arabası da var.
Ne güzel maşallah. Allah çalışanlara.
E tabii ailesi de destek oldu.
Yani tabii ki bir de çalışınca kendi emeğinle her şey farklı da oluyor tabii.
Aynen. Akıllı da kız. Aynen aynen.
Allah gençlerimizin yolunu açık etsin.
Amin. Bütün gençlerimizin yolunu, bahtını açık etsin Rabbim.
Senin de kesene bereket.
Gerçekten. Ne demek canım?
Okurum ben bunu.
Aha.
Sana da mı böyle isim yazdı?
Aynen benimkine de yazdı.
Ne güzel ya.
Hmm.
Zübeyde de böyle çıkarmıştı, almıştık ya o zaman.
Aynen öyle. Ya gençlerin önünü açmak lazım ya.
Tabii ki.
Yani böyle şeylerde destek olmak lazım.
Destek olmak lazım.
Katkıda bulunmak lazım. Kim olursa olsun, hastalıkta olsun, hastalara olsun, ihtiyacı olanlara olsun.
Tabii ki. Aynen öyle.
Böyle hani güzel şeyler düşünen insanlara öncülük yapmak için olsun. Her türlü destek yapmamız lazım aslında. Az çok demeden herkes destek vermeli.
Tabii. Bak burada ne diyor? Daha çok şey var diyor. Okuyabildiğim kadar. Daha yaşayacağın,
Güzel güzel, ben böyle bir göz gezdirdim ve tam okumadım ben de. Güzel sözler şeyleri.
daha yaşayacağın çok şey var. Dilediğin müzikler, gideceğin yerler, okuyacağın kitaplar var. Bak okuyacağım, güzel bu.
Çok güzel, çok güzel.
Sağ olsun. Sen de sağ ol bana da aldığın için.
Bu arada nasılsınız hanımlar?
Uzak çekim.
Ramazanınız nasıl geçiyor? Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan hepinize. Nice bayramlar, nice Ramazanlar diyorum inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allah sağlıkla ve sıhhatle oruçlarınızı tutmak nasip etsin.
Amin.
Günler çabucak su gibi geçiyor.
Aynen öyle abla vallahi.
Allah Rabbim hayırlısıyla da herkese bayrama kavuşmayı nasip etsin.
Sağ olana günler geçiyor. İnşallah. Asiye'ye yazmadın değil mi?
Öyle işte. Yok, hafta içi arayacağım dedim ya eşim.
Hmm, annemin şeyi var ya arkadaşlar.
Hmm.
Böyle şimdiden ayarlamamız gerekiyor temizlik işi.
Ee, çok dolu oluyor ya.
Geçen sene çünkü hayatımızın hatasını yaptık. Son güne bıraktık.
Evet, çok yorulduk.
Ay çok zorlandık.
Aynen.
E bu sefer hani anneme tatlı matlı o tarz şeyleri de biz yaptığımız için yetişmedi.
Hı hı.
Zor oldu.
Aynen.
Bayram ertesi zor oluyor. Bir de Ramazan'da hani oruçlu.
Evet.
Onu öyle ayarlayacağız.
Aynen canım.
Bir hafta kala falan mı olur?
Evet, öyle yaparım.
Değil mi?
Ben şimdi şeye bakayım.
Hı hı.
Ee, takvime şeye bakayım, ona göre ayarlayayım, ona göre gün söyleyeceğim, onu arıyorum.
Tamamdır.
Öyle işte.
Şimdi beyleri bekliyoruz.
Aynen. Şundan bir cihaz almıştı da onu ayarlıyorlar maç için. Allah'ım bu adam maç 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 maç, yemin ederim.
<laughs> Maçı.
Buraya buraya buna aldı. Buna verdi kaç bin lira kutu şeyine.
He, şu değil mi?
Ondan şimdi oraya aldı.
Ne yapayım ya, bir şey demiyorum. Bir maçı var evde, bir yere gitmiyor zavallı.
Evde olunca aynen. Öyle ya, ne diyelim.
Öyle de işte. Ay iyi ki yani iki tane televizyonumuz var Yeşim.
<laughs> Ben dedim ya sana.
Vallahi ya. Vallahi. Yo ben şey etmezdim ki, alırdım vallahi.
Çünkü ister istemez o sürekli maç seyrediyor.
Çünkü ben dizileri seviyorum. Ondan sonra YouTube'dan bir şeyler bakıyorum.
Aynen.
Oyalanıyorum.
O sana uymaz, sen de ona uymazdın.
Ha, o maç çok seviyor. Seyrettiği maçın tekrarını tekrarını tekrarını. Görsen var ya aşırı seviyor ya.
Aşırı seviyor. Aşırı. Ne bileyim işte o da öyle.
Büyük lig maçları hep aldık, hep seyrediyor.
Ne diyor zaten bir şey olduğunda? Ay ne güldürüyor bizi. Nikahım bile olsa gitmem Beşiktaş'ın maçı varsa diyor.
E, kız kardeşinin Yeşim, ablasının Songül'ün düğününde kız maç vardı, Beşiktaş'ın maçı da.
Maç mı vardı?
Adam gitti karşıda e, kulüp gibi bir yer vardı.
Tövbe.
Orada maç seyretti diye düğünde hiç durmadı bile.
Şaka.
Yemin ederim.
Tövbe estağfurullah.
Ha?
Ben Songül ablanın düğünde yoktum değil mi?
Vallahi yoktu.
Değil mi? Hatırlamıyorum çünkü.
Sürmer'de olmuştu.
Ha, yoktum. Evet yoktum.
Kınası şey, nişanı da şeyde olmuştu. O Üzülmez'de bir tane şey var ya.
Lokal.
Lokal orada olmuştu.
Hmm.
Güzel olmuştu.
Doğru, ben hatırlamıyorum çünkü.
Aynen.
Öyle arkadaşlar. Bir şey diyor musun?
Bir şey demeyeyim. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.
Sen de.
Allah hepinize sağlık versin, sıhhat versin, huzur versin, mutluluk versin.
Amin. Amin.
Allah çok versin. Bizden çok sizlere versin.
Amin. Amin. Arkadaşlar bu videoyu salı günü izleyecekler nasip olursa.
Evet.
Ben de bakacağım, yarın ona göre devam ederim inşallah. Bakalım şimdi çay faslını da gösteririm.
Aynen. Allah'a emanet olun.
Öyle arkadaşlar. Şöyle beylere büyük, bize şu paşa. Ha, sen de mi büyük?
Ben de büyük.
Ben o zaman şuraya gidiyorum.
Evet, o taraf senin.
Gelemediler bir.
Tutar mısın Yeşo, böyle çekeyim yavrucuğum.
Nereye?
Bu tarafa.
Bismillah.
Hı.
Evet.
Tamam.
Bir tek şekerli benim.
Şeker orada.
<laughs> Biliyorum. Ağırlık çöktü ha, uykum geldi. Böyle oluyor yemekten sonra.
İftardan sonra.
Hmm.
Hı.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Hadi iyi geceler. Eline koluna sağlık. Siz de gelin.
Sağ olasın.
Seni zoomluyorum.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz abla. Sağ ol.
Bay bay.
Barış bekle. Yo çıkmamış o, hayret. Hayret. Hadi dinlen, iyi geceler. Allah razı olsun. Barış önde, ben arkada. Bekle beni. Saatlerimiz on buçuk. Malum yarın da ablam işe gidecek. Uy hava buz gibi. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet, en son ablamdan gelirken çekmiştim. Sahur vaktimden selam olsun arkadaşlar. Yalnız bu davulcu nereden geliyor? Allah Allah. Barış Bey çoktan yattı. Ben de bir şeyler yedim, yatacağım da. Hava buz gibi.
Geliyor. Ana, arabayla geçiyor bunlar. Evet, ertesi günden, pazartesi gününden selam olsun. Videomu yüklemeye alacaktım. Bir baktım hem Barış'ın yönetimle ilgili e, olan biteni konuşmamışım, hem de kapanış yapmamışım. En son sahuru çekmişim çünkü. Ondan sonra bir yarım saat daha oturdum. Bol su içtim. Uyudum, uyandım. Bugün çarşıya gittim. İşlerimiz vardı Elif'le. Daha sonra e, eve geldik. Karnımızı doyurduk. Arkada lahana var, görüyorsunuz. Yarınki videoda zaten göreceksiniz. O yüzden çok anlatmayayım. Onu inşallah haşlayacağım. Bulaşık makinem bitti. Şimdi çay içiyorduk. İşte videomu yükleyecektim. Aa dedim Barış'a kapanışı yapayım. Yarın da günlerden salı. Ablam geçen haftadan randevu aldı. Hocaya gastrolojiye getireceğiz annemi. Annem e, bu aralar bağırsaklarını kafaya taktı. Bağırsakları çalışmıyor gibi hissediyor. Karın şişliği var ki bizde huzursuz bağırsak sendromu var zaten. Ablamda da, bende de, annemde de. Ama bu ara ona kafa taktığı için bu sefer e, tansiyonu falan yükseliyor. Çünkü kendi kendine evham yapıyor. Yarın getireceğiz gastroloji ama bir taraftan da kolonoskopi falan isterse asla çektirmem diyor. E dedim nasıl belli olacak anne? Daha önce annem de ablam da ben de çektirdik kolonoskopi. Hatta ben o zaman Sinop'ta yaşıyordum. Bayağı kötü olmuştum. Annem de en son kötü olmuştu. O yüzden istemiyor ama başka türlü herhalde bir sonuç alamaz gibi geliyor. Bilmiyorum hani. Yarın bir gidelim. Zaten kan falan verirlerse onları, yani kan falan isterlerse ablam bakıyor zaten, onları gösteriyor. Yarın annemi alacağım. Hastaneye getireceğim. Sabah erken kalkacağım. Bakalım nasıl olacak. Sonra annemi tekrar geri getireceğim. Evini biraz toparlarım yapabildiğim kadar. Zaten bu ay içinde Asiye inşallah gelecek. Bakalım işte yarın yoğunum arkadaşlar. O yüzden bugünden videoma başladım ki yarın en azından devam ederim dedim. Yönetime gelelim. Barış yönetimi bıraktı. Kendine göre geçerli sebepleri vardı. Ee, buradan Nesrin ablayı öpüyorum. Yeni yöneticimiz Nesrin abla. Bugün hatta beraberdik onunla. Ben ikisini işte Barış'la çarşıya falan bıraktım. İşleri vardı. Ee, Barış da her zaman tabii ki yanında olacak. İnşallah hayırlısı olur. Bugün bayağı bir konuştuk onunla da. Öyle işte arkadaşlarım, her şeyin hayırlısı olsun. O zaman vedamı yapayım. Yarın dediğim gibi zaten video çektim bugünden. Yarın da devam edeceğim Allah nasip ederse. İnşallah annemin de böyle güzel güzel sonuçları çıkar. O zaman kendinize iyi bakın. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Beni sahurda izliyorsanız hayırlı sahurlar, iftar vakti izliyorsanız hayırlı iftarlar, hayırlı öğlenler. Hepinizi öpüyorum. Yarın tekrar burada buluşuruz inşallah. Hoşça kalın.